Osman Bey, paltoyla oturuyorsun ya.
Ben yeni geldim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür, sağ olun Sayın Valim. Siz de iyisiniz ya. Siz de iyisiniz.
Sıkıntısız hizmet versin. Sinop böyle bir yatırımı hak ediyordu. Özellikle gurbetteki 500 bini bulan hemşehrimizin Sinop'la bağlantısını bundan sonra daha kavileştirecek, daha kuvvetlendirecek bir ulaşım vasıtasına, rahat bir ulaşım vasıtasına kavuşmuş oldu Sinop. Havaalanımız çağdaş standartlara uygun hale getirildi, getiriliyor. Bugün itibariyle de sizler de gittiniz, yerinde gözlemlediniz. Hizmete açıldı. Şimdi yolcularımızdan, gelen hemşehrilerimizden edindiğimiz intibalarda son derece olumlu olduğu anlaşılıyor. İnşallah en kısa sürede bizlere de hep beraber uçmayı nasip etsin Allah. Yarınki uçak en büyüklerden birisi gelecek. Yani yurt içinde seyahat eden domestic line'daki en büyük uçak gelecek yarın. 194 kişilik bir uçak ve dün itibariyle 180 kişi de doluydu. Oldukça da güzel hesaplı da bir şey. İnşallah bu şekilde hesaplı olarak da devam eder. Tabii ben esasen sizinle bugün burada birlikte olma sebebimiz biraz farklı. Hafta sonu ilimizde büyük bir organizasyon gerçekleştiriyoruz inşallah. Geldiğim günden beri söylediğim bir şey var. Sinop take off position dediğimiz, yani bugün uçaktan bahis açtık, oradan devam edelim. Yani uçağın tam havaalanından, karadan tekerlek kesme, tekerlek kaldırma noktasındaki pozisyon gibi. Yani havalanmak üzere Sinop. Havaalanının açılışıyla Mart'ın 15'ine yetiştirilmeye çalışılıyor. Samsun bağlantımızın kesintisiz otoyol standardında bağlanmasının gerçekleşmesiyle bu altyapıdaki ulaşımla ilgili handikapların tamamından kurtulmuş olacak. Tabii Sinop'un geleceğiyle ilgili sizler Sinop'ta yaşıyorsunuz. Sinop'u benden çok daha iyi biliyorsunuz. Sinop 6500 yıl tarihi olan, tarihte hep önemli yerleri, önemli pozisyonu olmuş bir şehir. 60-70 yılı bunun bir o günkü bir devlete başkentlik yapmak dahil çok önemli bir liman şehri Sinop.
Ticaretin denizden karaya doğru kayması ve özellikle Cumhuriyet sonrasında karayollarının güçlenmesi sonucunda Sinop'un karadan ulaşımındaki sıkıntılar Sinop'u biraz kıyıda kenarda, kıyıda köşede kalmış gibi bir görüntüye mahkum etmişti. Şimdi hem karayoluyla bağlantı hem deniz yoluyla bağlantı bu kıyıda köşede kalmışlık hissiyatını fiziken de ruhen de kaldırıyor bizde. Bu Karadeniz otoyolunun İstanbul bağlantısının 2023'te sağlanmasıyla Sinop tam bir geçiş güzergahında olacak ve tüm Doğu Karadeniz'in, belki de Kafkasların İstanbul'la bağlantı güzergahı üzerinde çok önemli bir durak noktası olacak. Tabii malumunuz bir devlet projesi olan nükleerle ilgili çalışmalar da bir taraftan yürütülüyor. 2023 hedefler arasında ülkenin nükleerle ilgili de bir netice alma gayreti çalışması var. Bu çalışma neticesinde Sinop'ta hem bu ulaşım altyapısının çözülmesi, hem Karadeniz otoyolu üzerinde geçiş güzergahı olacak olması, hem de nükleer santralin ilimize katacağı ivme Sinop'taki bütün potansiyeli önümüzdeki 10 yıllık periyotta ikiye katlayacak. Ben ikiye katlayacak diyorum. Bu fazla da olabilir. Ama Sinopluların değişimi çok iyi algılamaları ve değişimi yönetmeleri, değişimi bir an önce kabul edip, kabullenip yönetmeleri gerekiyor. Bu değişim sürecini Sinop'un doğasına, çevresine, şu ana kadar korunmuş olan bakir doğasına, tabiatına, doğal güzelliklerine, tarihine, coğrafyasına hiçbir şekilde zarar vermeksizin en iyi şekilde yönetmemiz ve bundan Sinop'un maksimum fayda sağlamasını hedeflememiz lazım. Bunu sağlamak üzere bir çalıştay tertip ediyoruz. 5 ayrı alanda bu Sinop'un geleceği, hali hazır durumunun fotoğrafı çekilip üzerine 10 yıllık bir periyot ve daha sonrasını bir vizyoner bir bakış açısıyla ele almayı hedefliyoruz bu çalıştayda. Öncelikle bir açılış törenimiz olacak. Orada Kalkınma Bakanımız geliyor. Kalkınma Bakanımız çok önemli. Bu Sinop'un kalkınmasıyla ilgili önemli mesajlar olacaktır muhtemelen. Mütakiben açılış panelimiz var. Orada 3-4 tane müsteşarımız var. Bizim açımızdan önem atfettiğimiz müsteşarlar. Gümrük müsteşarını çağırdık. Sinop'un önümüzdeki 10 yılda hem Karadeniz'in karşı tarafıyla ticari anlamda bağlantı kurması, burada gümrükte kapatılmış olan gümrüğün tekrar ihyası, açılması açısından çok önemli bizim için.
Ticaretin geliştirilmesi manasında çok önemli. Ekonomi müsteşarımız geliyor. Ekonomi müsteşarımız Sinop'ta bu 10 yıllık değişim periyodunda Sinop'un maksimum faydayı sağlaması için burada teknoloji yoğunluklu yatırımların ayrıca teşvik edilmesi lazım. Yani teşvik kapsamında farklı bir kategoriye alınması lazım veya Sinop'ta dediğim gibi çevreye, doğaya hiçbir zarar vermeksizin özel endüstri bölgeleri oluşturulup teknoloji yoğunluklu yatırımların bu bölgelerde teşvik edilmesi lazım. Çünkü nükleerle ilgili ilk planda 8 milyar dolar yerli katkı alınacak. Bilahare ikinci ünitede gene bir 8 milyar dolarlık, 16 milyar dolarlık bir yerli katkı olacak. Bu endüstrinin Sinop merkezli oluşmasını sağlamamız lazım. Sinoplar olarak Türkiye'de. Yani değişimi kabullenip bunu yönetmek dediğim şey bu. Yani Sinop'un bu işten maksimum fayda sağlaması için bu özel endüstri bölgesini, teknokentleri vesaireyi neyse bunu Sinop'a getirmemiz lazım. Başka ne yapmamız lazım? Sinop'un turizm, bizim stratejik hedefimiz Sinop'un turizmini geliştirmek ve bölgenin Antalya'sı yapmak diyoruz. Sadece bölgenin Antalya'sı olmak yetmez. Sinop'un coğrafyası, tabiatı, doğası değişik turistlere bir haftadan fazla, 10 günden fazla burada kalmayı sağlayacak kadar elimizde materyal var. Bunların değerlendirilmesi, planlanması ve bölgeyle entegre edilerek sadece Sinop değil, Sinop, Kastamonu, Safranbolu bu bölgenin bir paket şeklinde ele alınıp birbirini tamamlayan, birbiriyle örtüşen bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Turizm açısından bunu masaya yatıracağız. Yani bunun planlanmasını yapmamız lazım. Bu masaya yatırılacak. Turizm müsteşarımız geliyor. O çok büyük bize kültür turizm müsteşarımız bu anlamda çok büyük ufuk açacak. Kentin tarihi dokusunun ortaya çıkarılması lazım. Kentleşmeyle ilgili altyapının tamamlanması lazım. Önümüzdeki bu nüfus ve kalkınma perspektifine uygun bir şekilde kentleşmeyi dediğim gibi doğaya herhangi bir zarar vermeksizin, doğayı tahrip etmeksizin ve Türkiye'ye örnek olacak bir şekilde, hatta iddialı söyleyelim, dünyaya örnek olacak şekilde bu kentleşmeyi, şehirleşmeyi tekrar sağlamamız lazım. Yani önümüzdeki görüyoruz 30 bin nüfus ilave olunacak nüfusa, Sinop'un nüfusuna. Dolayısıyla şu ana kadar yaptığımız işleri tekrar gözden geçirip onun tarihi dokuya zarar veren kısımlarını ayıklayıp tarihi dokuyu olduğu gibi ortaya çıkarıp koruyup Bundan sonraki kentin gelişim istikametini çok iyi belirleyip, gelişim akslarını ona göre belirleyip planlamamız lazım. Bu noktada Çevre Şehircilik Müsteşarlığı Bakanlığımızdan katılanlar olacak. Orada bir bakanlık değişikliği oldu. O sebeple belki bürokratlarda, gelecek bürokratlarda müsteşar yardımcısı normalde gelecekti. Farklılıklar olabilir. Az veya daha üst bir şey katılım olabilir. Ama gelecek olan arkadaşlarımız Sinop'un kent yapısını, kent dokusunu ele alıp bize perspektif, ufuk çizecekler. Tabii orada sadece Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan katılanlar değil, kentleşme ve altyapıyla ilgili de bir başlığımız var. Mevcut belediye başkanımız orada olacak. Mecliste grubu bulunan partilerimizin belediye başkanları orada olacak. Akademisyenler var. Her bir çalıştayda en az 5-6 tane akademisyen var. Bunlardan 3'ü 5'i profesör düzeyinde. Katılımcıları belirlerken şuna öncelik verdik. Sinoplu olmasını tercih ettik. Özellikle Sinop'un dertlerini bilen, Sinop'a en azından bir ünsiyeti olan, bir yakınlığı olan insanları tercih ettik. Veya Sinop üzerine çalışma yapmış olan akademisyenleri, katılımcıları ona göre çağırmaya çalıştık. Sanayileşme, enerjiyle, Enerji Bakanlığı'ndan Müsteşar Yardımcısı düzeyinde ve Nükleer Enerji Daire Başkanımız katılıyor. O sizleri aydınlatacak. Sinop'u bu konuda sorularınız varsa rahatlıkla sorabileceğiniz bir ortamda olacak inşallah. Yani nükleer ne getirecek, ne götürecek, o arkadaşımız oldukça ayrıntılı bir şekilde size anlatmaya çalışacak. Enerji ve sanayi başlığı altındaki atölye çalışmamızda, çalıştayımızda Sinoplu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de tutunmuş olan iş adamlarımızı da davet ediyoruz. Yani orada hemşerilerimizden kendine yer edinmiş, bir başarıyı yakalamış olan ve Sinop'a ufuk çizebilecek olan hemşerilerimizi çağırıyoruz. Hem buraya yatırım yapsınlar, bundan sonra Sinop'un geleceğini yerinde bu çalıştayda tartışarak görsünler. Hem de bulundukları yerlerde elde ettikleri ufuğu, vizyonu Sinop'a katsınlar istiyoruz. Böyle bir çalışmanın içinde olacağız. Siz değerli medya mensuplarımızdan beklentimiz bunları orada yerinde çok iyi takip etmeniz, kamuoyuna yansıtmanız. Ayrıca sizlerin de görüşleri varsa orada dile getirmenizi de bekliyorum ben. Yani hem soru sorarak yönlendirme, yönetme imkanı var. Hem de bir fikriniz varsa onu serdetme imkanı da size verilecek, verilsin. Orada kendi fikirlerinizi de ifade edebilin diye bir dilekte, temennide bulunuyorum ben.
Yani dediğim gibi Sinop'un bu 10 yılını iyi planlamamız, iyi yönetmemiz lazım. Sürekli onu söylüyorum. Türkiye'ye örnek olacak, dünyaya örnek olacak bir kalkınma modelini gerçekleştirmemiz lazım burada. Yani doğasını tahrip etmeyelim Sinop'un. Bakir olan doğayı hakikaten ben eğer buraya en küçük bir zarar gelecek olursa buna yüreğim yanar, içim sızlar. Yani buradaki bir çiçeğin kaybolması, bir böceğin varlığını devam ettirememesi hepimiz için sıkıntılı bir şey olur. Burada öyle bu değişimi yönetelim ki hiç kimseye zarar vermeden, tam tersi buradaki sektörleri birbiriyle öyle uyumlu işletelim ki turizm, tarım turizmi tamamlasın, turizm enerjiyi tamamlasın, birbiriyle örtüşsünler ve ortaya çıkan sinerjiden Sinop Türkiye'nin en kalkınmış ve en güzel şehri olsun. Dileğimiz budur. En bakir doğasını muhafaza eden, en güzel ormanlara sahip, en güzel çevreye sahip, bölgenin turizm merkezi olmuş ama aynı zamanda da ulaşımı son derece mükemmel ve gayri safi milli hasıladan ülke ortalamasının çok üzerinde bir pay alan, müreffeh, mutlu insanların yaşadığı bir kent haline getirelim Sinop'u. Bütün hedefimiz bu.